Herkese merhaba arkadaşlar, Red Crucible'a hoş geldiniz. Master Blaster satıyorum bugün. Hadi siz sadece silah izleyin, o kadar. Sadece zaten video izlemek içindir, dinlemek için değildir. Dinlemek radyo içindir. Radyoda dinlenir. Şimdi öğrendiniz. İyi güzel. Şimdi oturma izleyin. Hayatınıza akın. Ha, bu da. Durun. Bu video çok uzun sürmeyecek. 2 dakika olunca bitireceğim. 34, 35 saniye oldu. Ya da 1,5 dakika olunca. Çünkü Master Blaster herkes biliyordur. Hatta piyasada kiralamada var. Bir dakika olsun yeter. Yedi lan mermiyi. Vallahi yedi. Kapı zili çaldı. Neyse arkadaşlar, video bu kadar. Çünkü bu videonun bu kadar kısa olması nedeni bu Master Blaster herkesin bilmiş olması.